Trakya'nın meşhur mayalı akıtma tarifini yapıyoruz. iki tatlı kaşığı toz mayamızı kabımıza alıyoruz. üç yüz milim yani bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı suyu ılık bir şekilde mayamızın üzerine ekliyoruz ve aktifleşmesi için bekliyoruz. Mayanın hızlı aktifleşebilmesi için bir tatlı kaşığı da şeker ekliyoruz. on beş dakika aktifleşmesi için beklediğimiz maya, süt ve şeker üçlüsünün üzerine iki tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Daha sonra boza kıvamına gelene kadar göz kararı unumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde olmalı. Bu hale gelene kadar un ekleyip karıştırıyoruz. Kabımızın kapağını kapatıp tekrar mayalanması için on beş dakika daha bekliyoruz. Mayalanan hamurumuz pişmeye hazır. Yağsız tavada pişirebiliriz artık. Hamurun ortası bu şekilde olduğunda çevirmeye hazırdır. Pişen akıtmalarımızı sonbaharda yaptığımız lütenista tarifi ile birlikte yiyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.